Amin. Sübhane Rabbil aleyhi aleyhi ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Ya Allah, ya Ali, ya Azim, ya Halim, ya Alim, ya Hakim. La ilahe illa ente ve la na'budu. Fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Hayyu ya Kayyum, ya Bedi'as. Sübhaneke la ilahe illa ente ya Hannan ya Mennan ya Bedi'as semavati vel ardı ya Zel Celal. Ya Zel Celal vel İkram ya Zel Celal. Ya Rabbi, Müslümanlar tarafından, müminin, müminattan bize ulaştırılan iki yüz on bin dokuz yüz on yedi Kur'an-ı Kerim hatemat-ı şerifesini, yetmiş bir bin üç yüz dört salat tefriciye, yüz doksan üç bin yirmi iki Hasbunallahu ni'mel vekil Hasbele şerifeyi, yüz kırk bir bin yüz kırk sekiz Ayetel Kürsi, yüz otuz beş bin iki yüz kırk yedi Fatiha Şerifi, yüz doksan üç bin üç yüz seksen beş Fetih Sure-i Cellesini, on üç milyon dört yüz yirmi beş bin beş yüz otuz iki La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin Dua şerifini, on bin bir salaten tüncina zikrini, sekiz yüz on iki bin beş yüz otuz altı İhlas Şerif, Hatemat Şerifini, beş milyon dokuz yüz yetmiş üç bin yüz seksen sekiz kelime-i tevhid Hatemat Şerifesini, beş yüz yetmiş altı bin dört yüz otuz bir salavat şerifeyi, Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem, iki yüz otuz altı bin yedi yüz otuz yedi Yasin Şerif Sure Cellesini, yüz bin dokuz yüz yetmiş Teba Mülk Sure Cellesini, yüz bin iki yüz doksan üç Mülk, Mülk Sure Cellesi, Tebareke ile Mülk Suresi aynı. O zaman e, iki yüz, iki yüz bin, e, iki yüz iki bin Mülk Sure Cellesini, iki yüz on bir bin yedi yüz yirmi altı İstiğfar Şerifleri, yüz bin yüz Felak Nas Sure Cellesini, on dokuz bin yüz elli üç e, Sübhanallah tesbihatını, yüz bin bir Cuma Sure Cellesini, on beş bin tekbir e, şerifleri, yüz bin yüz on dört Secde Sure Cellesini, dört bin yüz yirmi altı İnşirah Sure Cellesini, beş yüz Bakara Sure Cellesini, iki bin Besmele Şerif hatmi, hatimlerini, yüz La Havle ve La Kuvvete İlla Billah, yüz bin yüz Amener Resulü, yüz bin Haşr Sure Cellesini, yüz bin Taha Sure Cellesini, yüz bin Kafirun Sure Cellesini, yüz bin Kalem Sure Cellesini, yüz bin Naziat Sure Cellesini, yüz doksan bin altı yüz kırk dört Zilzal Sure Cellesini, dokuz yüz doksan Kureyş Sure Cellesini ve bize ulaşmış olan olmayan daha nice kardeşlerimiz evlerinde, ocaklarında kendi başlarına okudular. Kimseye de ne okuduklarını bildirmediler e, veya bildirdiler, bize ulaştıramadılar. Bunların hepsi sana malumdur. En mühim şey sen bize fazl-ı kereminle ya Rabbi makbuliyet, mahbubiyet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle bütün okunanları kabule karin eyle ya Rabbi. Hatemat-ı şeriflerin Kıraatleri esnasında vuku bulan hataları, noksanları fazl-ı kereminle tedarik eyle ya Rabbi, telafi eyle ya Rabbi. Ya Rabbi lütfu kereminle hibe eyle, meccanen kabul eyle ya Rabbi. Ve ya Rabbel alemin ve hayran nasirin ve hayral fatihin. Bu hatemat-ı şeriflerin e, okunan bütün ayet-i kerimelerin ve Süver-i Celle-i Cemile'nin özellikle Zilzal Sure Cellesi, İhlas Şerif, Yasin Şerif ne hacet için okunursa, İnşirah Suresi enkaz altında kalanların e, ferahlık duyması, hiç sıkılmadan, darlanmadan e, çıkana kadar rahat durabilmeleri vesaire. Her bir Sure-i Celle-i Cemile'nin kendine has e, havası var. Naziat Suresi mesela kolay can vermek, can verirken çok çile çekmemek, eziyet çekmemek e, için hassası var. Bu Sure-i Celilelerin ve bu ayat-ı beyinatın her birerlerinin havası var. Özel hassaları var. Sen bunları fazl-ı keremine kabul eyleyip o muratların husulü için vatanımızın, İslam vatanlarının afat semavi ve afat araziyeden mesun mahfuz olması için, düşman istilasından mesun mahfuz olması için ve göçük altında hayatta olanların inşirahı ve ferahı için, şu anda vefat etmekte olanların asan ölümle hüsnü hatimeyle vefat edebilmeleri için ve hastanelerde tedavi görenlerin acil şifa bulmaları için bu ayetlerin, surelerin her birinin hassalerini o kişilerin, o kimselerin e, şu anda vefat etmemiş olanların da ruhaniyetlerine gönderiyoruz, irsal eyledik, hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Onlarda da çok güzel hüsnü tesir ve tesirler zuhur etmesini nasip eyle ya Rabbi. Vefat etmiş olan, özellikle bu deprem zelzele afetinde senin şehitlik yazdığın müminin müminattan her birerlerinin e, şu anda vefat etmiş iseler, e, velev enkaz altında iseler, velev hastanelerde, morglarda, e, kenar köşelerde iseler, velev ki defnedilip toprak altında iseler, sen buyuruyorsun ki ve alemu mustakarraha mustevda'aha, her birerlerinin dünyadaki yerlerinde biliyorum, kabirdeki yerlerinde biliyorum, ben her şeyi levh-i mahfuzda yazmışım, benim kaderimden, e, hesabımdan, ilmimden, kaydımdan hiçbir şey hariç kalamaz. Biz böyle iman eyledik, sana emanet eyledik. Ya Rabbi rahmetinle, lütfunla bu okunanları kabul ederek evvelen bizzat Hace-i Kainat Şefi'ül Usat ve Emla Arasat Hazret Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'den e, sair enbiya-i kiram ve Resul-i Fiham aleyhi salavatül menne hadaratından ve ashab-ı kiram ve hulefâ-i raşidîn, ensar muhacirin ve ezvac tahirat ümmatil müminin, tabi'in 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 Cümle Ya Rab müctehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurratullah, huffaz ve cümle hameli Kur'an ervahine ve meşâhın ervahine hediye eyledikten sonra hasıl olan sevabı, hasıl olan sevap ki bir Fatiha gökleri yerleri tartar. Bir Allahu Ekber gökler yerler arasını mizan doldurur. Burada milyonlarca okunanlar sen kabul ettikten sonra bunların sevabı hepsine yeter. Fazl-ı kereminle bu deprem afetinde ee, şehitlik yazarak ruhlarını kabz eylediğin müminin müminatın her birerlerinin ervahine hediye eyledik. Şu saatte isal eyle ya Rabbi. Ruhaniyetlerini haberdar eyle ya Rabbi. Kabirlerini ravdatun min riyadul cinan eyle ya Rabbi. Hufratun min huferin niran olmaktan masur mahfuz eyle ya Rabbi. Kabir azabı gösterme ya Rabbi. Dünyada bu afetle şehitlik yazdın. Kabirde azap gösterme ya Rabbi. Sıkıntı gösterme ya Rabbi. Kabir istirahatlerini yevmen fevmen müjdat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yetim bırakanlar, öksüz bırakanların yavrularına hayırla sahip çıkanlar ihsan eyle ya Rabbi, nasip eyle ya Rabbi. Onların çocuklarına hayırla sahip çıkacak, anne babalık yapacak, anne babalarını aratmayacak, Kur'an öğretecek, namaz öğretecek, zikir öğretecek, Müslüman yetiştirecek ailelere onları nasip eyle ya Rabbi. Bu millet Müslümandır. Bu vefat edenlere, müminini müminat, ekseriyet itibariyle müminini müminatın yavruları, yetimleri, öksüzlerine hayırla sahip çıkacak müminler halk eyle ya Rabbi, esbabını asan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve hayrun nasirin ve hayrul fatihin. Artçılarında şiddetini kır ya Rabbi. E, şiddetini azalt ya Rabbi. Ve sen dilersen durdurmaya kadirsin. Teskin eyle ya Rabbi. Sen bir dahi bu misli afetlere düşmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ve bundan evvel tedbirlerini almak nasip eyle ya Rabbi. Devletimizi, hükümetimizi bu işte muvaffak eyle ya Rabbi. Çok güçlü eyle ya Rabbi. Muktedir eyle ya Rabbi. Bütün sebepler aleminde esbabını e, hazırlamalarına muvaffak eyle ya Rabbi. Bundan sonra görecek idareciler, yöneticiler, bu işlerde vazife görecek olanları da dünya ahiret mesuliyetine düşmekten, azaba düşmekten muhafaza etmek üzere vazifelerini bir hakkını ifaya muvaffak eyle ya Rabbi. Ve yardım edenlere ziyade yardım eyle. Bütün dünya seferber oldular. Kafire sevap olmaz. Ve lakin zerre kadar imanı olan müminin, müminat dünyanın her yerinden akın akın paralar gönderdiler, kafileler gönderdiler, ekmek yemek gönderdiler. Ya Rabbi yemek bulamayanlara yemeklerini ulaştır. Ya Rabbi imkanları olmayanlar, şu anda donanların, dışarıda kalanlara çadırlar, battaniyeler, ısıtıcılar yetiştirilmesi nasip eyle. Manileri izale eyle, yardımcıları ziyade eyle. Sahada çalışan, bilfiil çalışan bütün AFAD, Kızılay işte vesaire hangi kurum kuruluşların mensupları var, gönüllü binlerce, on binlerce insan gittiler. Askerlerimiz e, vazifedeler. Her birerlerini mansur eyle, muzaffer eyle, muvaffak eyle, işlerini onlara asan eyle, müyesser eyle. Onları da hasta olmaktan, bulaşıcı hastalıklar yayılmasından, Ve orada hizmet ve vazife yapanların hasta olmalarından muhafaza eyle. Onlara da yaptıkları emek ve hizmet mukabilinde taze hayatlar, hayatı tayyibelerle, sıhhatle, afiyetle hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Çünkü hakikaten zor bir durum. İki bina böyle birbirine şey yapmış. Arada adam tek başına işte Yavuz Alioğlu milletvekilinin babası çıktı mesela. Ne kıymetli insanlar. Bu milletin işte evlatları, babaları, dedelerine kadar içinde cevherler var. İbadet ehli, zikir ehli ve yardım sever insanlar var. Bunlar dolu örnekleri var. Her yerde duyuyoruz. Hakikaten büyük tehlikelerle kurtarmaya gidenlerden de yetmiş beş kişi mesela ikinci depremde ölen var. Demek ki kurtarmayı göze alırken ölümü de göze almış oluyor. Onun için büyük bir hizmet yapmış oluyorlar. Hepimizin yerine farzı e, kifaye olan bir görevi görmekle bütün Müslümanların üzerinden yükü almış oldukları için Ya Rabbi o sahada şu anda şu soğukta başından beri bugüne kadar ve bundan sonra hizmet eden ve edecek olan cümle müminini müminata darayn saadeti selameti ikram eyle ve işlerinde başarılar, muvaffakiyetler ihsan eyle. Bir an evvel enkazların kaldırılmasını, her bir vefat eden meyyit veya meyyitenin mutlaka yıkanılmasını ve cenaze namazı kılınmasını ve mezarının bilinmesini, yakınları tarafından aranınca bulunmasını nasip edecek e, şekilde sen takdir eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi selleme teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Buyurun salavatımızı okuyalım. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Amin amin ya Erhamer Rahim. Ya Erhamer Rahim. Şu hatemat-ı şerifi, şu zikirleri, şu evrat, gece gündüz duaları ihmal etmeyip e, bu deprem bölgesinde afete tutulanlara bu duaları gönderen kardeşlerimizin de bizim de hepimizin de Ya Rabbi dünya ahiret hayırlı muratlarımızı ikram eyle, müşkillerimizi hallü hasan eyle, hepimizin sıkıntılarını feraha tebdil eyle, cennetinle cemalinle cümlemizi müşerref eyle, e, cennette cem eyle, dünyada ayrılık kaçınılmaz, ahirette yurt ayrılığından e, cehenneme düşüp sevdiklerimizden uzak olmaktan cümlemizi masun mahfuz eyle. Amin amin. Bi hurmet Taha ve Yasin ve sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi teslimen kesira. La şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve alihi ve sahbihi meşâh. İmam tarikatına. Mahmud Efendi Kaddesallahu. Cemi meşâhina, ammatina, ammatil müslimine. Ve bu zelzelede vefat etmiş olanların cümlesinin on bini aşkın meyyit ve meyitelerinde müminin müminatın ervahı için. El Fatiha.